Bilmelisiniz ki Sufilerin terimlerinde irade edilen yani murad bütün işler kendisine hazırlanmış iken iradesinden çekilen kimsedir. Evet, irade edilen Sufi dilinde ne demek oluyormuş? Bütün işler kendisine hazırlanmış iken iradesinden çekilen kimsedir. Böyle bir insan adetleri ve makamları bir güçlük olmaksızın haz alarak ve zevkle aşar. İrade edilen insan güçlükleri ve sıkıntıları kendisine kolaylaştıran bir rahatlığa sahiptir. İrade edilenler iki kısma ayrılır. Birincisi, çetin işlerle uğraşan ve duyulur psikolojik belaların kendisine yerleştiği kimsedir. Zorlu işlerle, çetin işlerle uğraşan ve duyulur, hissedilir psikolojik belaların kendisine yerleştiği, ulaştığı kimse. O bunları hisseder ve doğası bunlardan rahatsız olur. Bununla birlikte işin iç yüzünde Allah katında kendisine ait iyiliği ve hayrı görür. Evet, bu psikolojik bir takım rahatsızlıklarla kendisine ulaşan hallere rağmen işin iç yüzünde Allah katında kendisine ait iyiliği ve hayrı görür. Bundan bir kendisi için, kendisi adına bir iyilik ve bir hayır çıkacağını bilir. Bunu görür. Bu durum nahoş bir ilacın içilmesinin insanı iyileştirmesine benzer. Hastalandığımızda nasıl ki tadı çok acı bir ilaç içiyoruz ama o bizim hastalığımızın iyileşmemize, şifa bulmamıza vesile olduğu gibi. Böylelikle bu belanın içinde bulunan nimeti müşahede etmek kendisine hakim olur ve başına gelen gayesine yatkın olmayan şeylerden bu müşahede nedeniyle haz alır. Evet, bu sıkıntılardan haz alır. Gayesine yatkın olmayan işler psikolojik acılar olabileceği gibi maddi acılar da olabilir. Böyle kimselere örnek olarak Ömer bin Hattab'ı verebiliriz. O bu makam sahibiydi. Evet, böyle kendisine başına gelen sıkıntılardan, acılardan, gerek maddi gerek diğer cihetten gelen acılardan haz alma makamındaydı diyor Ömer bin Hattab. Hazreti Ömer. O bu makam sahibiydi ve bu konuda şöyle derdi. Hazreti Ömer'in bir sözünü almış burada. Bunu iyi tefekkür edelim. Bu makamda bulunduğu için, böyle bir halle karşı karşıya kaldığı için bu sözü sarf ediyor. Allah'ın bana verdiği her musibette 3 nimetin bulunduğunu gördüm. Başıma gelen her musibette 3 tane nimet vardır diyor. Bunu gördüm diyor. Birincisi nimet, birinci nimet bu belanın dinimle ilgili olmayışıydı.
Yani dinim konusunda dinimi alakadar eden, dinimi ortadan kaldırmaya yönelik ya da dinimi zayıflamaya yönelik bir bela olmayışıydı. Bu belamın dinimle ilgili olmayışıydı. İkinci nimet belanın daha büyük olmayışıydı. Çünkü derler ya halk arasında da beterin beteri vardır diye. Çünkü daha büyük de olabilirdi. Üçüncü nimet ise bu belanın Allah katında benim günahlarımı silmesi ve dereceleri yükseltmesidir. Evet. Dolayısıyla burada Hazreti Ömer diyor ki başıma gelen her belada, tekrar okuyorum bunu, üzerinde düşünelim. Allah'ın bana verdiği her musibette, her kötü olayda, her belada üç nimetin bulunduğunu gördüm diyor. Birinci nimet bu belanın dinimle ilgili olmayışıydı. Bu bir nimet diyor yani. Ya dinimle ilgili bir bela olsaydı, dinimi zayıflatan, inancımı, itikadımı zayıflatan, elimden götüren bir bela olsaydı, Allah muhafaza, büyük bir bela o zaman tabii, değil mi? Din konusunda eğer insanı test ederse o gelen bela. Birinci nimet bu belanın dinimle ilgili olmayışıydı. İkinci nimet belanın daha büyük olmayışıydı. Çünkü daha büyük de olabilirdi başıma gelen bela. Haline şükretmek yani. Beterin beteri vardır. Üçüncü nimet ise bu belanın Allah katında benim günahlarımı silmesi ve dereceleri yükseltmesidir. Allah katında bu bela başıma gelmekle şunu biliyorum ki günahlarım silinmiş oluyor. Günahlardan temizlenmiş oluyorum ve derecem yükselmiş oluyor. Bu böyle nimeti de gördüm diyor. Bu nedenle her gelişinde belalara karşı Allah'a şükrederim diyor Ömer bin Hattab. Burada sufilerin yönteminde ince bir anlayış vardır. Bu anlayışı Allah'ın yolunu bilenlere hakikatler verir bu anlayış. Çünkü beladan dolayı şükür olmaz ve nimete karşı sabır olmaz. Şimdi meseleyi açacak. Beladan dolayı şükür olmaz, nimete karşı sabır olmaz. Öyleyse bela gelen insan şükrederse sadece nimetleri görmüş demektir. Ve bu nedenle şükretmesi zorunludur. Yani o belaya sabretmek sonucu ulaşacağı nimete şükretmiş oluyor. Belaya şükretmiyor aslında burada kişi. Yoksa belaya şükür olmaz diyor. İnsan ne diyor Allahu Teala? Şükrederseniz arttırırım. Gelen belaya şükredersen o sefer belayı arttır anlamı çıkar oradan, değil mi? Buradaki şükür belaya değil, belanın getirdiği akabindeki nimetlere. O bela neticesinde ulaşacağı nimetlere.
İrfan hali bu işte.
Muhakkak tabii ki. İrfan abi. Beladan sonra sana ulaşacak nimetlere şükretmiş oluyor kişi.
Nimet gelen insan sabrederse belayı görmektedir. Burada bela nimette gördüğü nimetten dolayı Allah'ı şükür ve onun kendisini nimette yükümlü tuttuğu tasarrufu yerine getirmedir. Öyleyse gördüğü şey onun sabretmesini gerektirmektedir. Hak ise ona nimetlerini art arda gönderir. O ise bu nimetlerde üzerinde bulunan Allah'a ait hakları gözler ve kendisini onları yerine getirmeye zorlar. Art arda gelen nimetlere karşı sabreder. Çünkü o belaya maruz kalmıştır. Öyleyse muteber olan şey bulunduğu vakitte hakkın gördüğüdür. Böyle bir insan içinde bulunduğu vakte göre ya şükredendir ya da sabredendir. Bulunduğu vakte göre neyle muhatap olduysa, neyle karşılaşıyorsa. İşte bu irade edenlerin birinci kısmı budur. İrade edenlerin. İkinci kısım ise alışılagelmiş güçlükleri hissetmez. Allah onda başka güçlerin karşısında aciz sıkıntılara kendisiyle karşı koyabileceği bir güç yaratır. Allah onda başka güçlerin karşısında aciz sıkıntılara kendisiyle karşı koyabileceği bir güç yaratır. Söz gelişi, küçük çocuğun taşımaktan aciz kaldığı şeyi taşımakla yükümlü tutulan güçlü kuvvetli bir adamı düşünelim. Örnek veriyor şimdi. Güçlü adam aynı yükü herhangi bir güçlük olmaksızın taşır. Bir çocuk elinde bir yükü, 10 kiloluk yükü 5 yaşındaki bir çocuğun eline versen çok zorlanır değil mi? Ama güçlü kuvvetli bir adam 10 kiloluk yük onun için ehemmiyeti yok. Rahatlıkla taşır. Şimdi bu şekilde bir örnek veriyor. Güçlü adam aynı yükü herhangi bir güçlük olmaksızın taşır. Çünkü onu taşımak onun gücü ve kudreti dahilindedir. Küçük çocuk meşakkat ve zorlanarak taşırken büyük adam aynı yükü taşımaktan haz alır. Gücünden dolayı rahattır. Onunla gururlanır. Bir acı duymadığı gibi onu hissetmez bile. Ebu Yezid bir yakarışında şöyle demiştir. Seni istiyorum ama ödül olsun diye değil. Seni istiyorum ceza olsun diye. Arzularıma ulaşmış bulunmaktayım. Azaptan duyulan acı dışında demiş Beyazıt-ı Bestami Hazretleri. Burada Ebu Yezid bir harikulade olarak adet üzere acıya yol açan bir elemden haz almayı istemiştir. Yoksa azabı istememiştir. Allah ehli şöyle der. <clears throat> Bir bahçeye, yani cennete, bir bahçeye girene şaşılmaz. Şaşılacak olan ateşin dibine girmektir. Bu sözün sahibi şöyle demektedir. Adet üzere doğanın haz aldığı işlerden haz alana şaşılmaz. Zaten adet üzere o doğa ondan haz alması gerekiyor. Şaşılacak olan doğanın acı duyduğu şeyden haz almaktır.